AK Parti Bucak Belediye Başkan Aday Adayı Ali İnan, Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel'i ziyaret etti. AK Parti Bucak Belediye Başkan Aday Adayı Ali İnan, Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel'i ziyaret etti. Ziyarette Kanal on beş mikrofonuna konuşan aday adayı Ali İnan, ziyaretlerimize başladık. Kurumlarla istişare içerisinde her zaman ilçemizin gelişimi için var gücümüzle çalışacağız dedi.
Biz Allah'ın izniyle şu anda Bucak Belediye Başkanı adayı adaylığına resmen başvurumuzu yaptık. Ee, hedefimiz, amacımız, gayemiz Bucağımıza güzel hizmetler verebilmek. Bunun için çalışacağız. Ee, Bucağımız daha ileriye yaşanabilir e, seviyesi, yaşam seviyesini daha e, üst seviyelere çıkarmak için çalışacağız. Tabii şu anda ilk amacımız, ilk hedefimiz e, başkan adayı olabilmek. Bunun için çalışacağız. Bunun için de biz özellikle e, buradaki oda başkanlarını e, ziyaret etmeyi e, hedefledik. E, yerinde bulabildiklerimizi ziyaret edeceğiz. Olmayanlara da telefonlarla görüşüp onların da görüşlerini alacağız. E, istişareye önem vererek bu işe e, başlamayı düşündük. Bu açıdan buraya geldik. E, güzel alış, e, konular, bazı konularda Bucak'ı nasıl e, geliştirebiliriz, neler yapabiliriz? E, Bilal Başkanımla e, onlar görüştük. Güzel e, şeyler çıktı. Memnun oldum hakikaten de. Onların görüşlerini de e, aldıktan sonra e, güzel projeler ortaya çıkarmak suretiyle e, inşallah e, Bucağımız için çok güzel şeyler yapacağız.
Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel de Ali İnan'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederek her zaman birlik, beraberlik, istişare içerisinde şehrin yöneticilerinin yanında olmaya devam edeceklerini ifade etti.
Bugün Adalet ve Kalkınma Partisi Belediye Başkan Aday Adayı Ali İnan hocamız bizleri ziyarete geldiler. Ziyaretler, ziyaretlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii önümüzde bir yerel seçim maratonu var. iki bin yirmi dört yılı itibariyle yerel seçimlerin startını verildi ve bu konuya ilişkinde bütün partilerden aday adayları varlar. Biz şehrimizin, ilçemizin tarımsal anlamda gelişimi noktasında bütün adaylarımıza, aday adaylarımıza aynı eşit mesafedeyiz ve şehrin tarımsal anlamda ve belediyemizin tarımsal gelirler anlamında nasıl ileriye gitmesi konusunda projelerimizi istişare, istişarelerini yaptık. Bu konuda ziyaretlerinden dolayı Ali İnan'a teşekkür ederiz.
Ziyarette Oda Meclis Başkanı Mustafa İleri de hazır bulundu.